Galiba hazırız. UEFA Avrupa Ligi 3. ön eleme turundaki rakibimiz Rio Ave maçı öncesi basın toplantısına hoş geldiniz.
Rio Ave welcome, welcome to the press conference.
İlk olarak futbolcumuz Bernard Mensah maçla ilgili görüşlerini paylaşacak.
First of all, let's start with about
Ardından soru cevap kısmına geçeceğiz.
we will have questions and answers.
Soru cevap kısmının ardından da Murat hocamız yine maçla ilgili görüşlerini paylaşacak.
After the question and answers, will speak
Soru cevap kısmıyla da basın toplantımızı sonlandıracağız.
We will the question and answers. We will finish.
Ben ilk olarak Mensah sözü bırakayım.
First, Mensah has the word,
Maç öncesi duygu ve düşüncelerini bizimle paylaşsın.
feelings and opinions.
Pretty much.
Yeah, speak about the match.
First of all, I say hello to everyone, and I know it will be a very difficult game. We are already prepared for this within this week, and the schedule of the games it's not been easy for us to recover from order, like the last time we played against Antalya. And also Rio Ave is a very good side, and I know them from Portugal, and also I watched few games of them this year. And they are also very fast in the counter attack. But I think it will be a very good game for us because we are playing home, and I think we are very confident to win this game.
Öncelikle herkese merhabalar. Bu maçın zor olacağını biliyoruz ama hazırız. Hafta boyunca bu maça hazırlandık. Bu tarz maçlar kolay olmuyor. En son Antalya maçından sonra bu tarz bir maça da tekrar çıkıyoruz. Zor olacak, kolay olmayacak. İyi bir rakip. Benim Portekiz'den bildiğim, tanıdığım bir rakip ve bu sene de birkaç maçını izledim. Kontra atağa özellikle hızlı çıkıyorlar, iyi çıkıyorlar. İç sahada olmamıza rağmen kolay bir maç beklemiyoruz. Umarım galibiyeti alırız.
Soru var mı futbolcumuza?
Player,
Tuna Bey.
Tuna Akdemir, TRT Spor. Yarın akşam için başarılar diyelim.
good luck for tomorrow.
Orta sahaya bakıldığında Beşiktaş'ta belki de son yılların en alternatifli kadrosunu görüyoruz.
In the midfield, the most rotation
Mensah'ı ilk iki maçta daha önce gördüğümüz pozisyonlardan biraz daha farklı bir pozisyonda gördük.
in the first two matches. We see him in a different position than from now,
Bundan sonraki süreç için orada kendini en rahat hissettiği ya da hissedeceği pozisyon, yani santrafor arkası mı direkt olarak ya da orta sahada 8 numara ya da 6 numara, kendisini en çok nerede rahat hissediyor ve takım içindeki o rekabet ortamı için neler söyler?
which position you feel best number 10 or number 8? What you competition in the midfield, what to comment about?
What I have to say is, for me, everywhere the coach puts me, I have to try to do my best. And for the midfielders, everyone knows me. I can play 6, 8, or 10. So for me, every place is okay for me. So I have to always listen to the coach and do 100% what he tells me to do on the pitch. This is the most important thing for me.
Benim için hocanın benden istediği görev neyse ben onu elimden geldiğince yapmaya çalışırım. Yani 6, 8 ya da 10 hangi pozisyonda oynarsam her mevkide oynayabiliyorum. Elimden geleni, takım için en faydalı olanı, hocanın benden istediğini yapabiliyorsam benim için yeterli.
Övünç Bey.
Mensah 5 sene önce Guimarães'den Atletico'ya yaklaşık 7 milyon euroya transfer olduğunda 20 yaşında ve çok büyük beklentiler taşıyan bir orta saha oyuncusuydu.
7 million so
Geleceği çok açıktı. Atletico'ya gitti. Ama o patlamayı yapamadı.
he was but
Şimdi geriye bakıp 5 yıl sonrasından yeni bir atılım yaptı.
he make
Kayserispor'dan Beşiktaş'a transferi ve belki burada uzun yıllar oynayacak.
maybe he will
O atılımıyla ilgili, o kariyerinde bir sonraki aşamaya geçmesiyle ilgili nasıl bir beklenti var kendi içinde?
about this. What do you expect for the future in your
What I say, when I went to Atletico, I was young, and at that time I did not know a lot about football, so I couldn't take my chances. And now, since I start to grow up, I became a different player, and I know because I speak with a lot like Adebayo, Asamoah, and they really helped me a lot about to be a professional player. So today I'm here, I'm happy, and I hope for the best, because my aim is to also from here be here for many years, and then I can move to a bigger club in Europe. So this is my aim, and this is what is important to me, and this is what I've been working on now.
Atletico'ya ilk gittiğim zamanlarda gençtim. Futbola dair orada çok şey öğrendiğimi söyleyebilirim. Çok genç yaşta gitmeme rağmen orada bir beklenti vardı dediğiniz gibi. Ama kendimi geliştirdim. Şu an bulunduğum noktada daha farklı bir futbolcuyum. Daha farklı bir hale evrildim. Şu an buradaki amacım uzun yıllar burada olmak. Çünkü burada bulunmaktan dolayı mutluyum. Bundan sonra Avrupa'da daha iyi bir kulüpte oynamayı isterim.
Başka soru var mı? Galiba yok. Hem Mensah hem de Can Ota'ya teşekkürlerimizi sunalım basın toplantılarına katıldıkları için.
Thank you.
Hocamız Sayın Murat Şahin'i buraya davet edelim.
Thank you.
Teşekkürler tekrar. Evet hocam, genel bir değerlendirmeyle başlayalım isterseniz, sonrasında soru cevap kısmına geçeceğiz.
Evet, öncelikle herkes hoş geldi. Tabii ki bir UEFA Kupası elemesi oynayacağız. Tek maç oynayacağız. Önem verdiğimiz, iyi hazırlandığımızı düşündüğümüz bir maç olacak. Karşımızdaki rakibe de son 4 maçını izledik ve iyi bir analiz ettiğimizi düşünüyoruz ki saygı duyulması gereken bir ekip. Bunun farkındayız. Evimizde oynuyoruz. Seyircimiz yok ama buna rağmen içeride oynamanın ufak da olsa bir avantajı var. Bunu kullanmak istiyoruz. Bunun için de bugün son idmanımızı yapıp yarınki maça hazırlanacağız. Rakiple ilgili oyunu Topa sahip olmaya çalışan, gerçekten geçen sene özellikle Portekiz'in ilk 3 takımından sonra topa en fazla sahip olan takımlarından bir tanesi. Bir takım halinde oynamaya çalışan, az gol yiyen, birlikte oynamaya çalışan, iyi bir saygı duyulması gereken bir ekip. Bunun farkındayız. Biz de bunun bilinciyle hazırlıklarımızı tamamladık. Bugün işte kampa girip son hazırlıkları da bitirip yarın buradan turu geçen taraf olmak istiyoruz.
Sercan Bey.
Hocam yarın için başarılar.
Teşekkürler.
Sercan Dikme, A Spor. Tabii UEFA Avrupa Ligi ve lig derken gündemde biraz transfer de var. Aboubakar ismi üzerinde duruyoruz. Beşiktaş yönetimi bugün yarın getirecek Aboubakar'ı. Teknik heyet olarak sizin, Sergen Hoca'nın elbette Aboubakar'a bakış açınız nasıl? Ayrıca Aboubakar dışında yanına bir forvet daha isteğiniz var mı hocam? Çok teşekkür ederim.
Soru güzel ama şu an yani bu maçla ilgili bir sorulara cevap vermek istiyorum ki bu sorular daha sonra konuşulması gereken konular. Çok bunlara cevap vermek istemiyorum. Zaten gündemi siz de bizim kadar takip ediyorsunuz. Yakın zamanda olup olmayacağı veya kimler gelip gelmeyeceğini hep beraber göreceğiz.
Tuna Bey.
Tuna Akdemir, TRT Spor. Hocam başarılar yarın akşam için.
Sağ olun. Teşekkürler.
Son maçta Nkoudou ilk iki maçta yoktu. Oğuzhan'ın sakatlığı vardı, yoktu. Yanılmıyorsam Dorukhan ağrı hissettiği için maçı 60 küsürüncü dakikada bırakmak zorunda kaldı. Nedir bu oyuncuların durumu ve özellikle geçtiğimiz yıllarda Avrupa maçlarında Beşiktaş sizin teknik ekibiniz değildi ama daha çok rotasyon yaparak maçlarda görüyorduk. Çok sayıda oyuncu değişikliği vardı, oluyordu maçlarda. Sizin böyle bir bakış açınız var mı? Yoksa mevcut kadroyu çok fazla bozmayı düşünmüyor musunuz? Teşekkürler.
Şimdi onunla ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim. Bir kere yarın için kullanmayı düşünmediğimiz veya kullanma imkanımız olmayan Atiba var. Ufak ağrılarını hissettiğini söyledi bize geldiğinde. 2 gündür de antrenmanlara çıkmıyor. Onu kullanmayı düşünmüyoruz yarın için. Nkoudou daha 2 gün oldu. Uzun bir süredir bizimle değil. Takımla antrenmanlara başladı. Onu kullanmayacağız. De Souza'nın da bildiğiniz gibi daha işlemleri var. Hem hazırlık evresinde hem de evraksal işlemleri olduğundan dolayı kesin kullanamayacağımız oyuncular bunlar. Tabii ki bazı bölgelerde değişik oyuncularla sahaya çıkacağız muhakkak ki. Ama rotasyon başka bir şey. Yani rotasyon daha farklı bir olay. Biz elimizdeki bütün kadronun en iyisiyle sahaya çıkmaya çalışıyoruz ki bizde yarın veya hafta sonu Konya maçında oynayacak herkes yarın da oynayabilir. Konyaspor maçında da oynayabilir. Yani bunun adını çok rotasyon olarak değerlendirmiyoruz biz.
Başka sorusu olan var mı? Galiba yok. Bir soru daha var galiba.
Emre Oktay, Hürriyet Gazetesi. Hocam, Antalyaspor maçında özellikle skor anlamında, üretkenlik anlamında bir sıkıntılar yaşadığını gördük takımın. Yarınki maçta bu konunun çözümüyle ilgili farklı anlayışınız, taktiksel yaklaşımınız olacak mı yoksa benzer bir görüntü mü izleyeceğiz? Yani benzer bir görüntü derken benzer bir taktiksel yaklaşım mı izleyeceğiz?
Aynen. Şimdi şöyle bir şey var. Yani bunu 2 haftadır hocanın yokluğunda biliyorsunuz ben konuşuyorum ama daha hazırlık devresi devam ettiği için bunlar tabii ki çözülecek. Biz de bu eksiklerimizi görüyoruz. Oyuncularla işte bunun analizlerini yapıyoruz, çalışmalarını yapıyoruz. Bunlar bir süreç, kolay değil. Hemen bir maçta iki maçta çözülecek işler değil. Yaşadığımız eksileri diyelim, biz de görüyoruz ve bunları düzeltmek için çalışıyoruz. Oyuncularımız da tam anlamıyla hazır olduğunda zaten bunları çözebilecek kapasitede oyuncular oldukları için buradalar. Bunları çözmek için çalışmalarımız var. Ama bu bir anda çözülecek, hemen çözüme ulaşacak bir konu değil. Kolay değil. Bir süreç lazım. Biz de bu sürecin içindeyiz. Hala devam ediyor bu süreç. İnşallah o yani takımın oyunsal içinde maçın dakikalarında her an yaşayabileceği sorunları biz de çözmeye çalışıyoruz. Oyuncularımız bu konuda istekli, arzulular, çalışıyorlar. Çözülmeyecek bir konu değil, çözülecektir. Ama bununla ilgili yarın hemen çözebileceğiz diye bir şey süre veremeyiz. Ama en kısa sürede takımımız tam hazır şekilde olacaktır. Bu bir süreç.
Teşekkür ederiz. Başka soru yok galiba. Hocamız Murat Şahin'e teşekkür ederiz. Basın toplantımız sona ermiştir. Antrenmanımız saat 18'de. İlk 15 dakikası sizlere açık olacaktır. Mutlu akşamlar.
Teşekkürler.